Bakalım şu an adam ne çizecek çok merak ediyorum. 3 boyutlu gerçekçi çizimler yapıyorlar. Ve bazıları dudağımızı uçuklatacağını düşünüyorum. Öyle bir çiziyor ki şu anda cetvelle falan. Sanki adam mimar. Gerçi mimar da olabilir, hiçbir fikrim yok. Ama bana güvenin, bu video arkadaşlar ağzınızı açık bırakacak. Ama öncesinde bu videoyu beğenmeyi, yani bu videonun devamını gelmesi için beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü bakın izliyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Beğenmeniz benim için çok önemli. Şimdi ne çiziyor acaba? O kadar merak ediyorum ki. Bir tane adam eline baya delik çizmişti. Oha, şimdiden baya 3 boyutlu <laughs> hissedebiliyorum yani. Şey bittikten sonra tasarım bittik, yani çizim bittikten sonra neye dönecek çok merak ediyorum. Bir kağıdın üstüne böyle bir şey çizebilmek, inanamıyorum gerçekten ya. Kesinlikle izlemeye devam edin. Bakın <laughs> adam bizi eminim uçuracak şu anda. Şu köşelerin Aa! Oha, inan ne? Oo! Arkadaşlar bu ne? Şuraya resmen sanki masanın altına iniyor gibi duruyor. Nasıl yaptı bunu ya? Hadi be. <laughs> Bu resmen bizi kandırmak ya, böyle bir şey olabilir mi? Şok geçirdim. Bu havuçlardan hangisi sahte ve gerçek? İnan ayırt edemiyorum şu anda. Ortadaki mi? Dördüncü sıradaki bence. Bence 4. O hepsi gerçek abi. <laughs> Hangisi bunu İlk baştaki 4 mü? Aa, oh. Abi bir dakika, dediğim çıktı galiba. Dördüncü sıradaki dedim, dördüncü çıktı. Yemin ediyorum sen onu nasıl çizdin kardeşim ya? Aa, gösteriyor. <laughs> Tam soruyu sordum gösteriyor. Başka bir şey söylesem. Nasıl olabilir abi bu? Bu nasıl bir teknik? İnanamıyorum. Hangisi gerçek? Hangisi sahte? Bence sağdaki sahte. Sağdaki sahte. Sağdaki de çizmiş. Bildim. Ama biliyor musun bir yani <laughs> görüntü gerçek gibi yani, direkt sadece salladım yani, anladın mı? Öyle gerçek şu bir yerinden yakaladım falan filan değil yani, bildiğin salladım. Nasıl gerçekçi duruyor ya? Bu nasıl bir teknik kardeşim? Gerçekten şu an çok etkilendim yani. <laughs> İnanamıyorum, müthiş bir sanat. Bir de yani aşırı keyifli değil mi ya böyle bir şey görmek, izlemek? Ne bileyim, bunun böyle bir sanat galerisi, bir resim sergisi falan olsa ben kesin giderim. Bence resim çizebiliyorsanız arkadaşlar, resim yeteneğiniz varsa bunu kendiniz de yapabilirsiniz yani. Acaba nereye kadar yani her şeyi çizebiliyor mu? Her şeyi böyle gerçekçi bir şekilde çizebiliyor mu? Hani onu merak ettim. Yoksa belli başlı sınırları var mı? Teknikleri mi var? Şu an ne çiziyor? Ben çok merak ediyorum. Yine böyle geometrik şekillerle başladık. Cetvel olmasa ne yapacaksın acaba yani? Abi cetvel, aa merdiven yapacak. Perspektif göreceğiz bunu şimdi. Çok güzel olmayacak mı?
Gerçekten dudağım Allah'ım uçukladı yani. Abi inanamıyorum sana ya. Abi şu ya insan beyni nasıl bunu nasıl algılayabilir ya? İnanamıyorum. Bildiğin altı boşluk. <laughs> Onun altı boşluk. Siz de görebiliyor musunuz şu anda bunu? Ne? Bunu nasıl yaptın? Bunu nasıl yaptı? Kestin mi onu? Abi görselliği geçtim, illüzyonu geçtim falan, artık bizi kandırmaya başladı. İnanılmaz. Gerçekten tek kelimeyle inanılmaz. İnanamıyorum. Abi çok gerçekçi. Biri sahte bunun ve ikisi de gerçek ya. Sizce hangisi? Soldaki miydi? Yemin ediyorum soldaki sahte. Bu bildiğin artık yazıcılar <laughs> çıkarmış bunu yani bu. Oha, çiziyor şu anda. Helal olsun lan. Bunu niye böyle bir şey yapıyor? Bayağı ben olsam resim falan çizerim. Ha? Nerede? Neyi sahte şimdi? Bu gerçek gibi duruyor oğlum. Bence bu sahte. Bakalım arkadaşlar, o kadar güzel bir video ki şu an bayıldım yani. <laughs> İnanılmaz eğlenceli. Aa. Sahte olan kutu mu yoksa? Ha yok be, oradaki bir parçaymış. Bu beni o kadar etkilemedi. Daha büyük şeyler bence daha etkileyici oluyor. Ama yine de var ya, küçücük bir şeyi bile bu kadar gerçekçi çizebiliyor olmak, aklımı bırakacağım orada yani. Hangisi sahte? Bence ketçap abi. Net ketçap. Ben ketçapın sahte olduğunu düşünüyorum. Diğerlerini <laughs> çizemezler herhalde artık yani. Lütfen oradaki nugget çıkmasın ya. Nugget de olabilir lan. Ay inanmıyorum. Ketçap gerçekmiş. Nugget mı sahte? Ortadaki nugget sahte abi. Ortadaki nugget. Yoksa kutu mu? Nugget. Helal abi, inanamıyorum, sırıtmıyor. Bir gram sırıtmıyor biliyor musun? Hani desem ki şöyle şu sebebiyle sahte diyeceğim yani. Nasıl çizim kardeşim bu? <laughs> Alıp yerim yani. Şu mutfakta görsem bu çizimi alır yerim. İnanılmaz bir çizim yeteneği var adamın. Bir an önce keşfedilmen lazım. Senin bu çizimlerden kurtuluyor olman lazım yani. Ne çizecek şimdi bu? Aa, o elini delecek arkadaş. O dediğim şey bu. Avuç içinde delik oluşacak bunun şimdi bak. Çok merak ediyorum bu çizimi. Bu zamana kadar gördüğüm kusursuz bir yuvarlak circle. Siyah keçeli kalem arkadaşlar şimdi dışına gölgelendirme yapacak. Yani onu oraya böyle oturtacak mı acaba?
Boyuyor kendi bölgesini. Ha, orayı simsiyah yapacak. Orayı siyahla biz onun kaybolduğunu falan mı göreceğiz yoksa perspektif mi yapıyor? Anlayamadım tam olarak. Ama yine de sonucu görmek için deli gibi hazırım yani. Oha, kan mı yapıyor ya? İlginç. Elinin ortasına bir delik çizmek. Ve gerçekçi bir delik çizmek. Ortasına yeşili koymasının sebebi arka fonla bir... Oo, şuna bakın lan. Bildiğin delik yani. <laughs> İnanamıyorum. Of. Ya şu küçük topla yaptığı o trik var ya zaten inanılmaz. İnanılmaz. Zaten gerçekçi kılıyor. Onu nasıl yapıyorsun abi? Hadi çizimin şokunu geçtim ben. O top o delikten nasıl geçiyor? Bunlardan hangisi sahte? Ben soldaki diyecektim ya. Sol. Oha. Oha, gerçekten soldakiymiş. Nasıl çizdi ya? Bunu bildiğin yazıcıdan çıktı almış gibi durmuyor mu ya? Çıldıracağım şimdi. Bildiğin çiziyor. Nasıl gerçekçi çiziyor? Şuna bak ya. Sana helal olsun abicim. Yani bence bir şey yapmasını istiyorum şu an. <laughs> Buradan o kadar çok bir şey yapmasını istiyorum ki harcandığını düşünüyorum. Evet, buradakilerin hangisi sahte olduğunu söyleyeceğim abi. Bence sarı kalem abi. Ya da ortadaki diyorum ya. Bilmiyorum, ha hepsi olabilir abi. Seçemiyorum ki. Bence mavi kalem de olabilir ama hepsinin gölgesine bakıyorum öyle dikkatlice. Maviymiş be. Sarı dedim ama. Nasıl çiziyor lan bu kadar gerçekçi? İş gölgelendirmede bitiyor abi. Onu 3 boyutlu hale getiriyor bak diğerleriyle. Böyle yerden o yapışkanlığından havaya kaldırıyor. Ayırıyor yani yerdeki zeminle. Evet, bunun hangisi gerçek hangisi sahte? Bence ortadaki abi. Ortadaki <laughs> biber. Şu biber sahte. Çünkü onun gölgelendirmesi falan bir tuhaf duruyor yani. Hani gölgelendirme artık o kadar kusursuz yapamazsın yani. Ki adam gerçi onun ışığını bile ayarlıyordur. Acaba hangisi gerçek? Başlıyoruz abi. Pat put pat put. Aa! Hiç düşünmediğim bir tanesi sahte çıktı. Nasıl çizdi abi sen yani bayağı o çizmemiş bu arada, boyayı orada 3 boyutlu bir halde birleştirmiş. Evet, bunlardan hangisi sahte? Bence ikinci sıradaki arkadaşlar. Ortadakinin bu ya da öbürü. Oo. Aa, oymuş be. Nasıl anlaşılıyor ya? Ben <laughs> hala anlayamadım. Siz anlayabiliyor musunuz bu arada? Hani yorum yazın aşağıya anlayıp anlamadığınızı. Burada var ya tonlamalar bak. Renk tonlaması, gölgelendirme, iş gölgelendirme arkadaşlar. Onun haricinde hepsi basit çizim yeteneği yani. Acaba şimdi ne çizecek? O kadar yetenekli ki herif.
Harika şekilde bir yuvarlak çizdi. Halka çizdi. Bu adam hani şey, bakın geometrik o çizimler çok önemli. Galiba o gerçekçiliği arttırıyor. Yani cetvel adamın yani <laughs> bir numaralı şeyi, aleti. Ne çizecek ya bu şu anda çok mu? Aa, çukur arkadaşlar, delik çizecek. Yere doğru zeminde bir delik oluşacak şimdi. Şimdi anladım. Şimdiden bile hani kağıt böyle aşağı doğru akıyor gibi görünüyor yani. Şimdi bunu gölgelendirecek mi? Biz çıldıracağız burada. İnanılmaz görünmüyor mu ya? Ben bu tekniği başka bir şeyde daha görmüştüm ya. Böyle hareket haline getirebilmek için falan mı ne kullanıyorlardı? Köşeleri yumuşatıyor abi. Aşağı doğru böyle birazcık kıvrımlı yaptı. Şimdiden zaten abi öyle görünüyor. Yani daha ne yapabilir bilmiyorum. Daha çok cetvelle çiziyor. Bakış açısına göre çiziyor adam ve gerçekten inanılmaz. Kafayı yiyeceğim burada. Gölgelendirme yapıyor. Zaten şu gölgelendirmeden sonra her şey bitti abi. Birazcık daha yumuşatması lazım ama. Çok gerçekçi duruyor şu an. Gittikçe gerçekçileşti. Aklım... Aa! Gerçek örümcek. Aa! Bunu nasıl yapıyor ya? Kafayı yiyeceğim. Evet arkadaşlar, daha fazla bu gerçekçilikte çizimler görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve aşağı yorum yazarak benimle sohbet etmek istiyorsanız işte yorumlarınızı yazarak orada yorumlarınızı cevaplıyor olacağım. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın gençler. Hoşça kalın.